Merhaba, Kesin Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda oruç tutmanın faydalarını ve ayrıca Ramazan ayında oruç tutan birçok kişinin Ramazan ayının ilk günlerinden sonra kendini daha zinde ve rahat hissetmesini sağlayacak birçok ipucunu sizlerle paylaşacağız. Oruç tutmanın insan bedenine olan faydaları saymakla bitmiyor. Bilimsel olarak kanıtlanan bu faydalar insanı hem ruhsal hem fiziksel olarak oldukça olumlu etkiliyor. İlk teravih namazı ile başlanılan Ramazan ayında oruç ibadetini yerine getirirken ruhunuzun yanı sıra sağlıklı beslenme ile vücudunuza da biriken kötü toksinlerden arındırabilirsiniz. Bu ipuçlarından bahsetmeden önce sizlerden ufak bir ricamız olacak. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve kanalımıza destek vermek isterseniz abone ol butonunu tıklayıp bildirimleri açmayı ve videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. İşte oruç tutmanın faydaları. Açlık ve tokluk gece ve gündüz gibi bir döngünün parçalarıdır. İnsan avcı toplayıcı nitelikte bir canlı olarak açlık ve tokluk dönemleri için uygun bir bedene sahiptir. Beden toklukta ayrı, açlıkta ayrı faydalar görür. Oruç tutmak gerek bedensel, gerek ruhsal ve gerekse sosyal olarak ayrı faydalara sahiptir. Sabah erken beslenme enerji yükselticidir. Özellikle sabaha karşı sahur zamanı tansiyon düşüktür, kan şekeri düşüktür. Doğru yapılan beslenme gün içi aktivitelere enerjik başlamamıza neden olur. on bir ay boyunca gündüz çalışan sindirim sistemi bir ay boyunca gece çalışır. Başta kan dolaşımı olmak üzere hormon aktiviteleri metabolizma farklılaşır. Kan şekeri ayarlaması değişir. Gündüz sürekli beslenme ile ortaya çıkan kan glikozu yani şekeri değişiklikleri, bunu kontrol edip ayarlayan hormon, enzim sistemleri ve bunları gerçekleştiren organların aktivite yoğunluğu azalır. Daha çok dinlenir de diyebiliriz. Erken yaşlanma gecikir. Vücut stres altındayken, oruç tutarken ya da açlık sırasında çok fazla hücrelerin kendini yeme durumu oluşur. Hücre enerji üretimini kendi iç imkanlarını kullanarak yapmaya çalışır. Ve tabii ki ilk olarak çöpünü ve patojen bakterileri sindirir. Böylece erken yaşlanma geciktirilmiş olur. Kanser, şeker hastalığı gibi kronik hastalıklara yakalanma azalır. Otofaji, bağışıklık sistem hücrelerinin kendi bedeninin bozulan, değişen, olumsuz şartlara neden olan kendi hücrelerini yiyerek ortadan kaldırması demek. Vücudun geri dönüştürme mekanizması gibi çalışır. Özellikle açlık durumunda daha fazla gerçekleşir. Oruçta bozulan hücrelerin bulunması ve bu hücrelerden ayrıştırılan yararlı kısımlardan enerji elde edilerek yeni hücrelerin yaratılması gerçekleşir. Böylece vücut kanseri ve diyabet gibi hastalıkları önleyebilir ve sağlıklı metabolizmayı korur.
Ruh olumsuzluklardan arınır. Oruç içinde tanımlanan olumsuz davranışlardan sakınmak, iyiliği düşünmek ruhu dinlendirir. Sosyal yaşam birliktelikleri artar. İftar ve sahur nedeni ile aile, dost, akrabalar daha sık birlikte zaman geçirir. İnsan sağlığı, ruh, beden ve sosyal durumun tam bir iyilik hali gerçekleştirdiğinde sağlıklıdır. Dünya Sağlık Örgütü bu tanımlamayı yapmıştır. Burada sayamadığımız birçok farklılıkla kişinin sağlığı olumlu etkilenir. Oruç tutmanın faydalarını öğrendiğimize göre sağlıklı ve rahat bir Ramazan geçirmek için iftarda ve sahurda doğru beslenmenin ipuçlarına geçelim. Sağlıklı iftarın ipuçları. Ramazan ayında olabildikçe dört öğün beslenin. İftar sofrasında önce sadece çorba olsun. Çorba iftar sofrasının vazgeçilmez başlangıcıdır. Gıdanın emilerek kan şekerini yükseltme hızı kolay ve çabuktur. Gıdalardan faydalanma miktarı fazladır. Çorba bittikten sonra ailecek sofraya diğer yiyeceklerin konulması hızlı ve çok yemek yenilmesine engel olur. Sağlıklı iftar sofraları için bu uygulama önemlidir. İftardan iki saat sonra en az bir öğün daha tüketebilirsiniz. Ara öğün gibi içeriği dolu besin öğeleri içeren hacmi az, sindirimi kolay besinler tüketin. İftardan sonra mümkün oldukça fazla hareket edin. Yemek sonrası hareketsizlik başta mide, bağırsak, kalp hastalıkları ve hipertansiyon olmak üzere birçok hastalığa davetiye çıkarır. Bu nedenle yemek sonrası önce sofrayı toplayarak harekete başlayın. Yürümek ve hareket etmek için fırsatlar yaratın. Sağlıklı sahur için ipuçları. Sahur öğünü yapın. Bu öğünü atlamayın. Açlık süresi azalır. Açlığa dayanıklılık artar. Başta kalp olmak üzere dolaşım ve hormon sistemi zorlanmaz. Organların enerji ihtiyacı açısından bu çok önemlidir. Sahurda kahvaltılıklar tüketin. Proteinden zengin, enerji içeriği yüksek, mide boşaltma zamanı uzun olan, kan şekerini hızlı yükseltmeyen besinler tüketin. Peynir, süzme yoğurt, zeytin, ceviz, kaymak, et ve kanatlı ürünleri tercih edebilirsiniz. Sahurda şekerliler, ağır yemekler tüketmeyin. Şekerli yiyecekler kolay acıkmaya neden olur. Sindirimi zor olan kızartmalar, çok yağlı yemekler sindirim sistemi sorunlarına neden olabilir. Sebze gibi lifli besinler tüketin. Bağırsak hareketlerinin düzeni, rahat sindirim için sahur sofrasında mutlaka yeşillikler, lifli sebzeler bulundurun. Mesela sahurda bol yeşillikli bir salata tüketebilirsiniz. Sahurda yeterince su için, günlük su ihtiyacı için iftar sahur arasında idrar renginizi açık sarı berrak tutacak kadar su tüketin. Bir defada çok su içmek yerine gereken miktarı iftar sahur arasında az az ve sık sık su içerek tüketin. Umarız tavsiyelerimizi uygulayabilir, rahat ve sağlıklı bir Ramazan ayı geçirmiş olursunuz. Tüm izleyicilerimizin sağlıklı ve huzur dolu bir Ramazan ayı geçirip manevi değeri büyük olan Ramazan bayramına kavuşmasını dileriz.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bundan böyle her çarşamba ve cumartesi günü saatleriniz ikiyi gösterdiğinde kanalımızda buluşmayı unutmayalım. Tabii ki bunun için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız gerek. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.